Almanya'da bir süpermarketteyim ve bu mağazadaki her şeyi satın alacağız. Amaç Feastables'ın Almanya'da uzun zamandır beklenen lansmanını tanıtmak. Ve kutlama için çağırdığım Alman fenomenler buradaki her şeyi satın alacak.
Geçin sırayı bozmayın, anladınız mı? Paşa paşa efendim.
Hadi o zaman. Şaka değil, ciddi ciddi mağazadaki her şeyi alıyoruz.
Oha.
Herkes eline geçeni alıyor gibi.
Bunu alabilir miyim? Sanırım evet.
Her şeyi mi?
Gördüğün her şeyi al.
Peki herkesin mi olacak bunlar?
Hepsi hayır kurumlarına gidecek. Ve market sadece 24 saatliğine bizim.
Hadi.
Hadi daha hızlı, daha hızlı olmalıyız.
Bir günde boşaltacaklar mı şeyi?
İlk ödeme için kasadayız. Vardiyan ne kadar sürüyor?
Normalde sadece 8 saat ama.
Sana bütün gün ihtiyacım var.
Bütün gün mü?
Evet, her şeyi satın alıyoruz.
Yarrayı da bırakayım. Kasiyer.
Tamam hadi o zaman.
Merak etmeyin.
<laughs>
Çalışanlara fazla mesai ödemesi yaptık. İyi ki bu Alman fenomenleri davet etmişim. Yoksa bu iş bugün bitmezdi.
Türk fenomenleri ne zaman çağıracaksın kanka?
Dikkat et, hayır işi için. Senin sakızın mı?
Evet, aynen.
Fenomenlerden bazıları da boş mağazanın keyfini çıkarıyor.
Oha! Adam sandalye aldı lan.
Biz Amerika'da böyle yiyoruz.
Oh, özür dilerim. <laughs> Bence böyle daha iyi. Hadi aç ağzını.
Taşla lan çikolatayı ketçapla mı yiyor?
Ve diğerleri de rafları boşaltmaya çalışıyordu.
Tamam
Müşterilerimizin dikkatine, şu ana kadar toplamda 30 bin dolardan fazla harcadık ki bu yeterli değil. Hızlanın. Güzel, güzel, güzel gidiyorsun.
Vay.
Teşekkür ederim.
Burada kıpırdayacak yer bile kalmadı. Fenomenlerin market arabalarına
Alışveriş dediğim böyle olur. Acele etmeyin.
bir bakın. Arabalar arka tarafa çekilince ürünleri ayırıp hayır kurumlarına gönderilmek üzere kutulamaya başladı.
Oha.
Bir numaralı araç doldu.
Çok iyi. Ben de düşünüyordum.
Teslim edelim hadi. İlk durağımız hayvanları kurtaran ve yaban hayatı koruyan HNU Berlin Doğa Koruma Derneği'ydi.
Ne olacak bu kadar Almanlarda ya?
Gelmişken hayvanları da besleyecektik.
Keşke biçiciler.
Bence bayıldılar.
Jimmy.
Evet.
Vay.
Ronaldo orada.
Bunlar keçi mi?
Evet.
Biz hayvan beslerken Carl da kendi planını uyguluyordu.
Herkes gelsin.
Dükkan benim deyip dağıtıyor malları.
İşi Jimmy dönmeden bitireceğiz. <laughs> Evet. Fenomenler yerine gerçek çalışanlar olaya el atınca işler birden hızlanmaya başladı. Düşündüğümden çok daha hızlı oldu. Keşke Jimmy'yi daha erken gönderseymişsiniz.
Pekala, sıradaki minibüste doldu. Bir diğer hayır kurumuna.
Oo.
Kutuladığımız bu ürünlerde ailelerin ve bireylerin evcil hayvanlarına bakmasına destek olan bir hayır kurumuna gidiyor.
Boşalır mı acaba market?
Şimdi bakalım Carl markette neler yapıyor.
Vay.
Ben yokken neler oldu?
Bu oldu.
Hala 35 reyon var.
O tarafa bakma. Ama böyle bir şey bulduk. Etiketi taradığında bilgi kasaya gidiyor ve ürünleri taşımıyoruz.
Tamam. Bir şey değil mi Carl?
Oo, iyiymiş.
Bence zeki sayılırsın. Sistemi kandırıyoruz.
Sanki alışverişe gelmişim de hangi kasada daha az sıra var diye bakınıyorum. Aa, buldum. Harika.
Bu iki rafı da boşalttık. Bu rafları da boşaltıyoruz. Bunlar zaten bomboş. Kayda değer bir ilerleme kaydediyoruz. Mağazadaki kameralara bakarsak bizlere ne kadar kalabalık bir grubun yardım ettiğini de görebiliriz. Kasada 10 kişi falan var. Arkadaysa eşyaları ayıran 15 kişi daha. Raftaki ürünleri toplayan 15 kişi. Bir de yükleme alanında eşyaları ayıran 10 kişi daha var. Umarım bugün bitmeden mağazadaki her şeyi alabiliriz.
Kaç kişi çalışıyor lan?
Ekranları kapatıyorum.
Aa,
Böylece ne kadar para harcadığımızı birlikte göreceğiz.
aa, çok iyi.
Şu ana kadar 4 kasada toplamda 200 bin avro civarında harcama yaptık. Ama mağazanın yarısından fazlası duruyor.
Seviyorum ben bu adamı ya.
Video sonunda nasıl bir rakam çıkacak ki? Etiket okutma ve ayırma işlemi uzun sürdüğü için ekip işleri hızlandırmak için bir go-kart buluyor.
Hey, bu çok acıtacak.
Oo.
Mağazada alışveriş sürerken bedava ürün verecek birkaç kişi bulacağım. Videomda yer almak ister misiniz?
Evet.
Bulabildiğiniz en pahalı ürünleri alabilirsiniz. Edeka hem Feastables hem de yeni oyuncağımız Mr. Beast Labs'ın satış noktası. Gördüğünüz üzere ilk olarak oyuncağa yöneldiler. Bu çok iyi.
Bütün ürünler okutuldu ve yaklaşık 2000 avroluk bir fatura çıktı. Şimdi de ürünleri götürüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Soğutuculu kamyonlar hazır. O yüzden acele edelim.
Hadi.
Go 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 go.
Her şeyi satın almak ve hayır kurumlarına bağışlamak inanılmaz pahalıydı. Bu yüzden bir iyilik yap. Edeka'ya git ve Feastables'ı dene, olur mu?
Şimdi bunun kazananı ne yapacak acaba?
Söyleyebilirim.
Kazanana ne verecek?
Kesinlikle yanlı değilim ama bence bayılacaksın.
Bence şu anda çok iyi ilerleme kaydediyoruz.
Başladığımızda imkansız gibi görünüyordu ama bu reyonlar artık bomboş. Geriye sadece 3 reyonumuz kaldı. O da bitince her şeyi almış olacağız. Yaptığımız şey duyuldukça başka bir fenomen daha geldi.
Süper görünüyor.
Baksana.
Daha önce boş bir süpermarket görmemiştim.
Neredeyse bitti.
Millet, sizi buraya alabilir miyim? Fenomenler, bütün reyonları dolaştım ve bu reyon hariç hepsi bomboş görünüyor. Yani nihayet son reyondayız. Evet! Bu da bitince şunu diyebileceğiz. Her şeyi Edeka'dan aldık.
Tamam, ilki hazır bile.
Verimlilik farkına baksanıza.
Paketleri açacağız. Asıl zor olan o.
Hadi.
Millet, düşürürseniz hayır kurumuna ayıp edersiniz.
O sular-
Hayır, yo yo yo, hiçbiri düşmeyecek.
Dondurulmuş gıda reyonundaki ürünler küçük görünüyor. Ama bunların her birinden 10'ar tane var. Bu yüzden uzun sürüyor.
Çok yoruldum.
En iyisini sona sakladık. Feastables. Bize yardım ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. 10 saat önce gidebilirdiniz ama gitmediniz. İşte kanal isimleri ekranda. Hepsine bir alkış. Bu da aradan çıktığına göre o zaman Feastables'ları kapışalım. Hadi millet. Unuttuysan söyleyeyim. Feastables'ı bütün Edeka'larda bulabilirsin. Bu işi ne kadar önemsediğimizi göstermek için Almanya'ya kadar geldik. Hemen gidip Edeka'da tadına bak. Umarım beğenirsin. Toplam tutarı ve görmek için sabırsızlanıyorum.
Ne o, çikolatası mı? Mr. Beast çikolatası, evet.
Dünya rekoru kırabiliriz. Dükkandaki bütün raflar bomboş. Şimdi okutacağız o kadar. Bildiğiniz gibi alışveriş sırasında 4 kasada etiket okuttuk. İlki burada. Bir hasarı görelim.
Bakalım.
Birinci kasa 130.895 avro. Tek bir kasa için fena değil.
Tamam.
Peki ya bu? İkinci kasadaki toplam tutar 130.456 avro.
Ne?
Üçüncü kasa toplamı 128.000 avro.
Bu daha iyi.
Ve şimdi de son kasaya bakıyoruz. 135.000 avro ve toplam 524.000 dolar harcamışız.
Toplamda
Yani avro. Affedersiniz, Amerikalılığım tuttu. Hey çocuklar, fiş burada. Evet, kim ucundan tutacak?
Evet, bu çok iyi.
Tam şurası. şu tarafı.
Çok acayip ya.
Bu ucunu tutup oraya doğru yürür müsün?
Bakalım kaç metre çıkacak.
Evet.
Bitene kadar yürü.
Oh vay canına.
Alışveriş fişlerimizi birbirine zımbaladık. Hala bitmedi. Ve mağazanın diğer tarafına kadar devam ediyor. Şaka gibi.
Şaka gibi.
Satın aldığımız binlerce ürünün her biri Almanya'da birilerinin işine yarayacak. Ve hayır kurumlarına bağışlayamayacağımız ürün satın almadık.
Helal olsun lan sana.
Bazılarını yeni annelere destek olmak için Welcome Baby Bags'e, bazıları barınma ihtiyacı olan mülteciler için Refugio'ya, yemek ihtiyacı olan çocuklar için Arşa Berlin'e ve pek çok farklı derneklere bağışladık.
Helal olsun lan.
Strassenfeger, Heilsarmee, Kältehilfe Berlin, Berliner Tiertafel, Berliner Angel, Arbeiter Samariter Band, HNU Berlin, Union Hilfswerk ve Suppenküche Franziskaner. Bu dernekler aldıkları desteklerle yardıma ihtiyaç duyanlara umut taşıyor. Burada bağışta bulunmaktan çok daha fazlasını yapıyor ve insanların hayatlarını değiştiriyorlar. Zor durumda olanların sıkıntılarını azaltıp şefkatin her yerde hissedilebileceğini gösteriyorlar.
Helal olsun lan sana.
Herkese teşekkürler. Edeka'daki her şeyi başarıyla satın aldık. Eğer Almanya'da yaşıyorsan lütfen Feastables'ı al çünkü çok yorulduk.